Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Xiaomi'nin tüy ve tiftik toplama temizleme cihazının performansını göstermeye çalışacağım. Bu benim eski bir kaprim. Şöyle görüyorsunuzdur umarım. Bayağı bir toplanmış. Öncelikle şöyle kutuyla geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kutu içerisinde de bunlar var. Kitapçı Türkçe değil. Muhtemelen bu da Xiaomi'nin yan ürünü diye tahmin ediyorum. N11'ini almıştım. Ben bunu birkaç kere kullandım. Performans hoşuma gitti. Şimdi beraber deneyelim. Evet, umarım görüyorsunuzdur. Temizledi. Hiçbir şey bırakmadı desem yeridir. Şurada da topladıkları haznesi burada. Bazen burada da kalabiliyor arkadaşlar. Burayı kontrol etmenizi tavsiye ederim. Ürün bu. Güzel. Bence alınabilir. Fiyat performans ürünü. Şurada şöyle yakınlaştırayım. Kutusu bu arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.